Tarım Kanunu'na göre çiftçilere verilmesi gereken destek miktarı milli gelirin en az yüzde biri oranında olmalı bildiğiniz gibi ve bu çokça tartışılıyordu ne kadar destek verildiği konusunda, ancak yıllardır kanuna uygun bir şekilde çiftçilere destek verilmiyor. Sizler de biliyorsunuz, defalarca bunun aksi söylense de iktidar yetkilileri tarafından iki bin yirmi üç bütçesinde çiftçilere verilecek destek miktarı elli dört milyar lira olarak açıklandı. Oysa kanuna göre kaynağın en az yüz seksen altı milyar lira olması gerekiyor.
Çiftçi, üretici, besici kan ağlıyor. Destekler yerini bir türlü bulmuyor.
Tarımsal destekler milli gelirin yüzde birinden az kesinlikle olamaz.
Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre her yıl çiftçilere milli gelirin en az yüzde birinin destek olarak verilmesi gerekiyor. Ancak geçen on altı senede kanunda belirtilen yüzde bir hükmünün uygulanması bir kenara, verilen destek miktarı hep yüzde sıfır virgül beş oranında kaldı.
Böyle olunca yine çiftçiler bekledikleri desteklere eremediler. Tarımda yaşanan sorunlar her geçen yıl katlıyor.
iki bin yirmi üç yılı için çiftçilere elli dört milyar lira kaynak aktarıldı. Oysa milli gelirin yüzde biri olan yüz seksen altı milyar lira verilmesi gerekiyor.
iki bin altıdan bugüne sadece çiftçilerimizin devletten iki yüz yirmi iki milyar altı yüz yirmi bir milyon tamı tamına alacağı bulunmaktadır.
Yetersiz destekler ve ithalat baskısı altında üretim yapmaya çabalayan çiftçiler tarıma küsüyor, çiftçiliği bırakmak zorunda kalıyor.
Ekim alanları daralıyor, çiftçi sayısı azalıyor. Bunun yansıması üretimde nüfusa göre sağlanması gereken artışın oluşumuna yol açmadığı için raftaki ürünün de fiyatları giderek artıyor.
Tarım Kredi Kooperatifi ve bankaların faizli kredilerini sırtında taşımak zorunda kalan diğer çiftçilerse zararına üretmeye çabalıyor.
Bütçeden özellikle her yıl faiz lobilerine kaynaklar aktarılırken, özellikle israfa kaynaklar bulunurken, bugün çiftçilerimizin yaşadığı bu sorunlar karşısında kesinlikle desteklenmelidir.
Ancak çiftçiler kanunda yer alan hüküm uygulansa ve haklarını almış olsalardı şu anda borçlu olmayacakları gibi artıya da geçeceklerdi.